Evet, sonunda oyunlarımı aldım. Eve gidip bir an önce kurup oynayacağım. Çok mutluyum, çok. Ferhat kardeşim hayırdır, ne yapıyorsun ya? Bu ne eğlence, bu ne coşku bakayım. O elindekiler ne sen bakayım ha? Ne onlar? İyiyim Emre abi. Sadece para biriktirip kendime oyun almıştım da o yüzden sevinçliyim o kadar. Demek oyun aldın ha? Ha, iyiymiş. Ver bakayım, merak ettim hangi oyunlar almışsın? Hmm, P E S ve Call of Duty. Vay be, iyiymiş, güzel. Bak ne diyeceğim, bu oyunlar bende hiç yok. Ben eve götüreyim, kurayım, oynayayım. Sonra sana geri versem olur mu? Ben zaten bir iki güne kurarım, sana geri veririm bunları. Ha?
Tamam Emre abi, önemli değil. Sen iki gün sonra bana geri verirsin zaten.
Ben bunları kurayım. Tamam. Bir iki güne getiririm ben sana. Hiç merak etme, başına da hiçbir şey gelmez. O iş bende. Tamam kardeşim. Hadi görüşürüz. Hadi kendine iyi bak. Kim ya sabah sabah kapıyı böyle çalıyor ya?
Abi ben e, C D'leri geri almak için gelmiştim de yani on gün geçti üstünden, getirmedin galiba unuttun diye geldim.
Yani ha, kusura bakma ya, ben o işim çıktı. O gün unuttum. Tamam mı? Merak etme, ben yarın onu halledip sana geri getireceğim. Tamam. Sen merak etme. Onun iş bende. Tamam, merak etme.
Tamam Emre abi, önemli değil ya. Ben sonra yine alırım senden. Tamam. Hadi görüşürüz.
Ya yine kim bu ya, hayret bir şey. Sürekli kapıyı çalıyor.
Emre abi ben C D'leri almak için gelmiştim. üç hafta geçti üstünden. Artık verir misin C D'lerimi? Ben de oynasam.
Ya ne kıymetli oyun C D'm varmış ya böyle kardeşim. Ha? Hırsız mıyız biz ya? Ha? Çal, çaldık mı senin C D'lerini? Ha? Ne bu ya? Her gün her gün her gün her gün yeter ya.
Abi yok. Yok abi.
Ne bu ya?
Abi öyle değil. Bak, abi.
Sanki çaldık, sanki kapkaççıyız biz. Bu nedir ya?
Hırsızsın ulan.
İşte hırsızsın lan piç. Aman ya kodumun piç. Ver lan şu C D'lerimi de. Puh, piç. Puh. Hırsız piç.